Bak orada mesela savunma yapmayı bıraktık. Sürekli atak yaptık ya, adamı döngüye aldım. Bizim destemiz daha hızlı olduğu için. Destenin hız avantajından çok güzel yararlandık da tekrardan aynı desteler mi denk geliyor bize? Domuzcuk falan da var. Şöyle bir tomruk. Vallahi buz ruhu da atacağım. Olabildiğince az hasar yiyelim. Soldan daha fazla hasar verdi alev topu attığı için. O yüzden soldan kullandım buz ruhunu. Neden böyle bir emoji atıyorsun mesela? Tokma atalım bakalım. Bu karşılık verecek gibi. Herhalde birazcık toksik bir tip bu. Ya çok yenilmiş ya da çok böyle mutlu olduğu için garip emojiler atıyor. Şu anlık başka bir şey atmayacağım ama atacağım ya. Alev topunu atacağım. Orada binici bir tane daha vuracak attığımız alev topu sayesinde. İyidir. Şimdi tekrardan domuzcukla falan girmeye çalışır mı acaba? Bir buz golemini bırakalım güzellikle. Tamam. Şuradan bir iskeletler. Sonrasında bir silahşör bırakalım. Makineyi rahat keseceğiz. İyi bari. Soldan domuzcuk basmayı akıl ederse Altın Şövalye'nin özelliğini falan çok güzel ayarlayabilir ama bunda o zeka var mı? Yok yok. Bak mesela şu an iksiri yeterliydi, oradan domuzcuk basabilirdi. Onun yerine bu taraftan bastı. Güzel bir alev topu kullandık. Gayet iyi. Hasarda da güzel bir üstünlüğümüz var. Yalnız en son yanlış hatırlamıyorsam 6 sezon önce falan 2-6 binici destesini kullanmıştım. Hatta konu başlığı şeydi, 2-6 binici destesi yetenek gerektiriyor mu gerektirmiyor mu? Yorumlarda bayağı bir kavga vardı. Kimisi gerektiriyor, kimisi gerektirmiyor diyor ama bence 2-6 kullanmak yetenek gerektiriyor arkadaşlar. Çünkü baskıyı kurmak, hani baskıyı tam zamanında kururken savunmayı da kusursuz yapmak gerekiyor. Örnek veriyorum, şuradan top atarken bir tık sollu bile atsanız maç gidebiliyor. Yalnız bu adam da muhafız ne arıyor? Ben tekrardan 3 silahşör destesi bekliyordum herhalde. Az önce öyle geldiği için. Şuradan bir iskeletler. Yani silahşörümüzü olabildiğince koruyalım. Bir buz ruhu falan bırakalım. Şöyle topun da özelliğinden yararlansak. Buz golemini bilerek uzağa koyuyorum ki şuradan zıplatamasın. Tamam, fena değil. Silahşör ama daha fazla desteklemeyeceğim. Hasarda artık adam bizi yakaladı bir yandan. Şuradan biz bir silahşör bırakalım. Bunun vurduğu hasar hiç önemli değil. Ciddiye alınacak bir adam değil bu. Ben Louis isimli birine yenilecek değilim. Bir iskeletler bırakalım. Evrimli kafesi var elinde. Bir buz ruhu. Şöyle bir domuz bincisi. Evrimli kafesi buraya atabilir. Bir alev topu. Tamam. Silahşör yardım et oğlum. Tamam. Binici bir tane vuraydı be. Şuradan bir tomruk. Bir iskeletler bırakalım. Gider ayak yumruk da attı. Arkadan tekrar şeyle çıkabilir ya. Şöyle bir top, alev topu tahmini yapar diye topu bir tık önden kurdum. Tamam, bir tane domuzcuk kaçtı ama sıkıntı yok. Böyle oynamamız gerekiyordu burayı. Şu an normal kafes kullanacak. O yüzden bir buz golemi artı domuz bincisi atalım. Hatta tekrar bir silahşör bıraksak. Alev topunu elimizden çıkartırsak doğrudan domuzcuk basıyor ama alev topunu çıkartmazsak da istediğimiz hasarları veremiyoruz abi. Tamam, devam. Şöyle bir buz ruhu tekrardan. Biniciyi çevirmeye çalışacağım ama bu sefer muhafız gelebilir. Bir tomruk. Çok güzel. Hata yaptı bu arada. Zaten soldan daha fazla hasar verdi. O yüzden bunlara bir şey atmaya gerek yok. Alev topunu da bence kötü kullandı. Evrimli kafes doğrudan gelebilir kulenin yanına. Tamam. Oğlum çok iyi yakaladık lan. Bir tane daha vur be.
Şimdi bir top bırakalım. Alev topunu hızlıca çevirelim. Alev topunu kuleye atmamıza fırsat vermemek için soldan girmesi lazım ama bu onu akıl edebilir mi acaba? Sağdan bir domuz bincisi. Biz adama fırsat vermemeye çalışsak bir silahşör bırakalım. Artık alev topuna ben ne olursa olsun dönmem lazım. Güzel güzel, silahşör iyi iş yaptı. Arkadaşlar alınabilecek bir risk mi diye düşünüyorum da sağın canı var ya, alınabilecek bir risk. Bir iksirlik kartları hızlı hızlı elimizden çıkartalım. Tamam, şöyle bir top bırakalım. Alev topumuz döndü bile. Tamam hadi hayırlara vesile olsun. Bu iş bitti oğlum. Gerçi bu herif bize pislik yapmadı. Biz buna neden toksiklik yaptık lan? Adama iyi oyundu diyelim hop. Lan ananı avradını sikeyim. Şöyle bir tomruk. Eyvah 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 eyvah. Bir buz golemi. O orospu çocuğuymuş bak bu. Bir de buna diyoruz neden toksik yaptık diyoruz biz. Ya böyle mi verirsin şu maçı be? Böyle mi verirsin be amına kodumun maçını be? Of. Bir şekilde alacağız maçı. Yapacak bir tek aklıma gelen şey bu şu an, bu orospu çocuğuna yenilemem. Özellik basabilir bir buz ruhu. Tamam zaten yetişmeyecekmiş. Ananı sikerim ama atma o tarz emojiler, tamam mı? Bir iskeletler, bir tomruk.